Merhaba arkadaşlar. Ben Firuz Erbab. Burası Herzogszand. Herzogszand diye geçiyor. Dağ olaraktan. Burası zirve. Ee, yaklaşık beş sene önce burayı denemiştim çıkmak için. Ee, bir ufak bir sakatlık geçirdim. Geri dönmek zorunda kaldım. Buraya çıkamamıştım. beş sene sonra tekrar denedim. Ee, sıkı bir yürüyüş yaptım şu aşağıdaki gölden itibaren. Şimdi bunları tanıtacağım size. Burası Walchensee. Almanya'nın en derin gölü, daha evvel de tanıtmıştım onu aşağıdan. Ee, yaklaşık iki yüz doksan metre. Almanya'nın en derin gölü geçiyor. Şu karşı ta-, dağlar Avusturya. Karşısı Mittenwald. Ee, Kürün Mittenwald. Şu tepe, e, tepe dağın arkası da Seefeld. Geçen hafta oraya gitmiştim. Ka-, kar var orada, hala görünüyor şu anda. Burada yok. Çok güzel bir dağ. Bu tarafta da e, evet, tam karşımda Münih. Münih'i buradan görüyorum. E, belki siz göremezsiniz. Bulanık olabilir. Karşıda ki karşıdaki göl Starnberger See, Starnberg Gölü. Şurada da Herrsching, Herrsching var, Ammersee. E, burada Staffelsee, Murnau. Burada Deniz Baykal, e, Türkiye'den e, İbrahim Tatlıses falan buraya gelip şurada büyük büyük bir kemik hastanesi var. Orada e, görünüyor zaten burada beyaz yeri. E, orada ameliyat olmuştu. Deniz Baykal, İbrahim Tatlıses. E, çok e, ünlü bir hastane. E, ar-, aşağısı Kochelsee. E, bu taraf Walchensee, Kochel Gölü. İstanbul. Tam karşıda da Allianz Arena'yı bile görüyorum buradan, muazzam bir. Tam burası Alplerin kuzeyi. Evet, böyle bugün böyle gezi düzenledim. Ee, çok güzel. Burada da zirveye böyle haçlarını dikiyorlar. Ee, yapacak bir şey yok. Ee, onların toprakları. Ee, hepinize iyi günler. Başka gezilerimde buluşmak üzere. Yaklaşık on, on iki kilometre falan tuttu burası. Yukarı doğru tırmanış. Şimdi on iki kilometrede aşağı doğru ineceğiz. İneceğim. Aşağıda motorum var. Ondan sonra Münih'e doğru yolculuk. Bir dahaki gezilerimde buluşmak üzere. Hepinize Allah'a ısmarladık. İyi günler.